Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kaderimin Oyunu dokuzuncu bölüm Türk halkına bakın niçin yasaklandı? Peki Türk halkı Kaderimin Oyununu dokuzuncu bölümünü internetten nasıl izler? İzlemek için ne yapmanız gerekiyor? Bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza geçmeden önce Gerçek Fragman T V YouTube kanalına ücretsiz abone ol, ilk sen izle. Kaderimin Oyunu dokuzuncu bölüm yine Türk halkına yasaklandı. Peki Türk halkı Kaderimin Oyunu'nu izlemek için ne yapacak? Oysa ki Kaderimin Oyunu internette yayınlandı ve görüyorsunuz, bu da ekran resmi. Ancak Türk halkı izleyemiyor. Çünkü Türk halkına Kaderimin Oyunu yasak getirildi. Bunun sebebi ise dolar ve Euro'nun yüksek getiri elde etmesi. Kaderimin Oyunu Avrupa ülkelerinde izleniyor. Dolar ve Euro getirileri YouTube'da oradan daha fazla gelir elde ettiği için, Türkiye'de de T L bazında olduğu için bu yüzden dolayı Kaderimin Oyunu Türkiye'de Türk halkına yasaklandı. Peki izlemek için ne yapmanız gerekiyor? Kaderimin Oyunu dokuzuncu bölümü izlemeniz için internet ayarlarınızı değiştirmeniz gerekiyor ve böylelikle de izleyebilirsiniz. Sizler de böyle güzel videolar için YouTube kanalımıza abone olun.